Merhabalar, Mehmet Pişkin ben. Doğrudan konuya gireyim, bu bir intihar notu.
Bilgisayar yazılımcısı olduğu belirtilen Mehmet Pişkin sabah saatlerinde sosyal medyada bir video paylaştı.
Bu sabah yaşam defterimi kapatıyorum.
İntihar edeceğini belirten Pişkin'in Nişantaşı'ndaki evine polisler gitti. Eve giren polis ekipleri Pişkin'in kendisini asarak intihar ettiğini belirledi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir aksilik çıkmaz umarım. Merhabalar, Mehmet Pişkin ben. Doğrudan konuya gireyim, bu bir intihar notu.
Bilgisayar yazılımcısı olduğu belirtilen Mehmet Pişkin sabah saatlerinde sosyal medyada bir video paylaştı.
Bu sabah yaşam defterimi kapatıyorum.
İntihar edeceğini belirten Pişkin'in Nişantaşı'ndaki evine polisler gitti. Eve giren polis ekipleri Pişkin'in kendisini asarak intihar ettiğini belirledi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir aksilik çıkmaz umarım.